Arkadaşlar kusura bakmayın. Kamera kendiliğinden stop etti, yani çekmedi. Herhalde süresi dolduğu için. Ben kaldığım yerden yine devam edeceğim. Dediğim gibi gelecek kartında adalet çıktı arkadaşlar. Adaletin her yönünde yani bu hafta her adaletin yerine geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani artık çemberler bize karşı dönecek. Yani olumlu anlamda bize karşı dönecek çubuklarımız. Söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. İşte onları söyleyecektim ama bunları söyleyemedim. İşte diğer çekim kamera maalesef kendisi stop etti. Neyse artık part 2, part 1 diye YouTube'a atarım yani. Söyleyeceklerim bunlar canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.